Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, evet, Minecraft'ta hani bir senedir oynadığım dünya vardı ya, hani böyle serverımız vardı. Evet, arkadaşlarımla, kankalarımla oynuyorduk falan arkadaşlar. Evet, şimdi o server'ı tanıtacağım size arkadaşlar. Arka, arkadaşlar her şeyi yaptığımız arkada kankalarım izliyorsa videoyu teşekkür ederim yani server'ıma katıldığınız için. Evet, şimdi hemen videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi dünyamıza gelelim. Evet, şurada keyif yeri diye bir şey yapmıştık. Yani keyif yeri diye saçma biraz ama olsun. Burada kocaman evimiz var. Gördüğünüz gibi bunu bir saatte yapmıştık, yani etrafta odun kalmamıştı. Burada arkadaşlar YouTuber'lara ev yapmıştık. Ters maske, Han kanal falan. Han kanal çadırı, ters maske çadırı. O kadar yün aradık ki abi. Yani akşama kadar o yün aradık. Burası şeyin evi. Bay Troll çadırı yani şey anlay anlayısınız. Bay Troll dedi. Bakın şuraya şey yapmış abi. Bunu gösterme dedi kimseye. İçini göstermeyeceğim arkadaşlar. Ya özlemişim o günleri ya. Şimdi buluşamıyoruz da yapamıyoruz da abi. Ne yapacaksın ki? Dur lan, yanlış yaptık vallahi billahi. Bakın bu demir kapıyı öğrenmeyenler var yani yeni başlayanlar için. Bunu sonra şöyle işte anlarsınız. Buraya hamburgerci yaptık, beton falan işte. Yani hile falan açıyorduk, öyle yapıyorduk arkadaşlar. Öyle tek başımıza bu yeşil betonu nereden bulalım şimdi biz? Arkadaşlar benim kankalarım dediğim hile açıyordu. Game Mode bire geçiyordu böyle. Bakın bu bile Game Mode birden yapılmış. Şu bile o Game Mode bir, ışıkları Game Mode birden yapılmış. Alın Game Mode bir. Alın Game Mode bir, Game Mode bir. Her şey Game Mode bir. Burası da şey, hırsız fakir falan oynuyorduk eskiden böyle. Hırsız çalıyordu böyle bir şeyler. Köylerden bir şey alıyordu işte. Tarla yapıp elmas kazan. Bu ne lan? Ne halay mı çekiyorsunuz? Arkadaşlar güzelmiş ha. Şunları alayım bir giyeyim. Mavi.
Mavi mavi. Nasıl yaptı ki? Göstereceğim. Evet şimdi arkadaşlar. Game Mode bire geçmeyeyim. Tarlaları yapayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arkadan gelen sesten dolayı özür dilerim. Tarla yapalım. İnşallah server'a giren olur yoktur ya. Belki bugün girmezler. Hop. Evet şöyle tarlamızı yapalım. Hop hop hop. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Vi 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 vi. Vi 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 vi. Şöyle. Bu muhatti muhatti mu. Neyse artık işte. Bunlar game mode değil ha, tarlalardan yaptık arkadaşlar. İnanın valla. Şöyle yoruma yazmayın sen game mode'sun falan diye. Arkadaşlarım yaptı yani. Ne yapmış? Bakın bu evi yeni yapmışlar. Yok. Yap. Şurayı hiç görmemiştim, yeni yapmışlar. Demek ki server çalışıyor. Hop. Ana. Adı da Mamiş herhalde. Eskiden Mamiş'in balığım falan var diyorlardı. Arkadaşlarım benim. Evet bir tane game mode bir daha. Lan oğlum ipin kopmuş. Bay troll atı. Ay özür dilerim lan, gitme lan gitme. Bakın game mode'a bak. Aa. Ters maske atı vardı lan, o nerede? Aa gitmiş, öldürmüşler. Olamaz. O da ters maske atı gibi bir şeydi. Hop hop. Bir tane game mode daha görüyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içine köylüm var. Ben bir şey çıkamadık. Tık tık tık. Mustafa. Ne yap? Yatayım mı lan? Oh vallahi doydum. Arkadaşlar kimseye söylemeyin ama. Ya mızrağı çarpacağım. Mızrağı boş ver. Bir dakika. Şöyle düzenleyelim. Tamam. Elmastır olsa.
Abi ne kadar hilecisiniz ya. Bir kendiniz yapın. Ölümsüzlük totem bile almış anasını satayım. Tövbe tövbe. Neyse. Ellemeyeceğim. Sadece kılıçlarını aldım da. İçim rahat etmedi. Şimdi server'a girer bana bir şey falan yapar. Neyse. Şöyle geri koyayım. Mızrağı merak ettim ya nasıl? Kameram tabii ki de beni bırakmıyor. Ne yapıyorsun lan? Oha nereye gitti? Ta geri alabiliyor muyum? Aldık. Suya bile gidiyor. Bir tane kardeşimiz Minecraft yükleyememiş. Telefondan kaynaklıdır. Yani benden kaynak değil. Sitede güvenli yani merak etmeyin. Lan kaldı orada. Heh. Kalma yok ya, ben de sevinmiştim. Küçücük madenmiş. Şu demirleri alayım da gideyim. Benim bir kazma falan vardı ya. Bunlar mı aldı ki? Server'a girmiyor diye almış olabilirler. Tıt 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 tıt. Şu evde olur mu? Var mıdır ki? Yok mu? Hayır. Hop, bir, iki. Kardeşimi de sokabilirim bu server'a. O tarla. Hatırlamıştım. Burası Ayşe'nin evi. Ayşe benim arkadaşım değil. Yani o Mustafa'nın arkadaşı gibi bir şeydi. Ayşe'ye ev yapmış manyak, bir de çiçek koymuş. Ne kadar aşık bir çocuk bu ya. Kazmalı kazma yok abi. Neyse arkadaşlar, gizli gizli çaktırmadan şeyi alacağım. Şeyde yatıvereyim zengin evde. Zengin demeyeyim de. Zengin fakir bölümünün gelmesini istiyorsanız like atmayın. Çünkü gelmeyecek. Kardeşim çekmek istemiyor nedense. Ama ben birini bulur çekerim tabii ki de. Merak etmeyin. Bak iki dakikacılığına kazmanı alacağım. Hiç kızma. İki dakika, maden zaten şurada. O altında bir tane daha çıktı. Lava olmaz. Hayır. Neyse. Tamam, teşekkür ederim kankam. Koyayım.
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Evet. Bu serverda böyle yani, ne yapacağız bilmiyorum bu serverda. Arkadaşlarım gelmez kesin çünkü bu server'ı sevmiyorlar artık. Yani kusura bakmayın. Neyse arkadaşlar, hepinize teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Ee, Skyblock videosu geldi kanalda, yayında. Kanal yayın ee, nasıl diyeyim? Şu zırhlara yayında arkadaşlar. Merak etmeyin, Skyblock çekeceğiz ikinci bölüm. Tek başıma da olmuyor ya. Kardeşim gelsin mi söyleyin. Ben kıracağım artık, yeter. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Skyblock yayında. İzleyin onu da. Kötü bir video izlemeyin de. Ne bileyim, artık kanalımız kötüleşiyor. Ne yapıyorlar ki öyle? Balıkçıymış. Ana mamiş satıyor. Neyse arkadaşlar. Azıcık sürelim şunu. Videoyu uzatıyorum boş boş, yani bitmesini de istemiyorum. Ne istiyorsun, daha geziyoruz işte. Tekne biraz zormuş ya telefonla ama alıştım. Ben bilgisayarda oynardım bu server'ı arkadaşlar. Şu anda tabletteyim. Bizi çok seven kardeşlerimden iki kişi var. Bir kişi daha olabilir. Yorumlara bakınca söylerim. Aktan Ateş ve Tuğba Doğan. Videomuzu izliyorsa selam olsun arkadaşlar. Bay bay. Hepinize teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Hop. Dakika sudan çıkalım. Video da uzadı. Fatma Naz ve Ecrin evi. Fatma Naz da şey yakın kardeşim yani yengemin çocuğu diyeyim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Öbür videoda görüşürüz. Neden uzuyor bu video ya? Neyse hadi bay bay.